Yukarıda aynı büyüklükteki kağıtlara çizilmiş iki harita verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu haritalar için söylendiğinde yanlış olur? Aynı büyüklükteki kağıtlara baktığımız zaman birinci haritada Marmara bölgesi, ikinci haritada da Türkiye'nin tamamı gösterilmiştir. Birinci harita büyük ölçekli bir harita, ikinci haritada küçük ölçekli bir haritadır. Buna göre düşünecek olursak, ikinci haritada Marmara Denizi kağıtta daha az yer kaplar, bu bilgi doğrudur. Birinci haritadaki Marmara Denizi ile ikinci haritadaki Marmara Denizi'ni kıyasladığımız zaman bunu net olarak görürüz. Birinci harita büyük ölçekli olduğundan dolayı daha ayrıntılıdır. Marmara bölgesi çok ayrıntılı bir şekilde gösterilmiştir. İkinci haritada ise Marmara bölgesinin ayrıntısı çok azdır. İkinci haritanın ölçeği birinci haritanın ölçeğinden küçüktür. İkinci harita daha küçük ölçekli olduğundan dolayı hata oranı, bozulma oranı daha fazla olur. D seçeneğinde ise birinci haritanın ölçek paydasının ikinci haritanın ölçek paydasından daha fazla olduğu belirtilmiş. Bu yanlıştır. Örneklendirecek olursak mesela birinci haritanın ölçeği büyük ölçek olduğu için 1 bölü 50.000 olsun. İkinci haritanın ölçeği de küçük ölçek olduğu için 1 bölü 1 milyon olsun. Dolayısıyla birinci haritanın ölçek paydası ikinci haritanın ölçek paydasından azdır. Cevabımız D seçeneğidir.